Ruh dünyası ve ruhsal yönetim mekanizmaları tüm boyutlar ve varoluş katmanları için geçerlidir ve tüm metafizik yasalar iyonlar öncesinden eterik taraftan yani e, ruhsal boyutlardan gelmektedir. Hepimizin ruhsal boyutta yaptığı anlaşmalar bu fiziksel tarafta işlerin nasıl olması gerektiğine dair anlaşmalardır. Bunlar e, buradaki yaşamlarınıza girmeden önce tasarlandı sizlerce. Bu yüzden de bu kabusu temizlemek sizlerin işi. Çünkü hepsi sizlerin yaratımı. Her şey kendi bilincinizce sizler tarafından yaratılır, seçimlerinizce. Yine de bu her türlü manipülasyonlara rağmen eve dönüş yollarını bulabilmek için bunu bir sınav olarak, tam da bu deneyime sahip olmak için burada enkarne olmayı sizler seçtiniz. Bu sınav gerçekte yani özde kim olduğunuzu idrak ederek gerçek gücünüzü hatırlamakla ve manipülatörlerinizi kendi oyunlarında yenerek karanlığı ışığa dönüştürebilmekle ilgilidir. Bu süreç ana kaynağın yayıldığı boyuta ulaşıncaya ve var olan tüm boyutlarla bir oluncaya kadar sürecektir. Kaynağın da, o sandığının da, her şeyinde, hepliğinde, hiçliğinde aslında sen olduğunun idrakine ve deneyimine varıncaya kadar sürecektir. Işıltınıza sahip çıkın.